Evet arkadaşlar, bugünkü YouTube videosuna hoş geldiniz. Bugün Paşa'yla <laughs> birlikte diyorum. Paşa'ya bugün komutlar vereceğim. Eğitimini yapacağım yani. Videoya geçelim yavaştan. Evet arkadaşlar, bugün Paşa'ya selam vermeyi öğreteceğiz. Onu nasıl öğretebilirim? Burada bir oyun şişesi var. Şöyle ısırdığı, parçaladığı onunla. Selam ver. Selam ver. Bak hayır. Selam ver. Böyle vererek geri mi at dedik? Geri mi at dedik? Yaramaz. Nasıl alacağım? Aldım. Aldım arkadaşlar işte, bir dakika. Hii, bak bak bak. Yaramaz. Öyle değil öyle. Selam ver. Selam ver bunu. Kaldır bak, kaldır. Bir daha. Bir daha. Bir daha kaldır. Bazen böyle tam kaldırmıyor. Şöyle göstereyim. Kaldır. Kaldır bir daha. Bravo. Öpücük. Öpücük. Aferin. Bak şimdi bu olmaz. Ha şey al. Ben sana at deyince at, bekle. Sen çöp atma eğitimi yapmıştık ya. Bekle. Çöp burada aşağıda. At. Bravo. Aferin. Öpücük. Ay yavaş at. Yavaş. Oğlum da yavaş at lan. Sıpa. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz eğitimlere. Kanat açma eğitimi. Bunu öğretmiştim. Bunu onunla belli yapmadım. Aç. Ay açmam. Aç aç aç. Bravo. Bu arada kanatlar niye böyle arkadaşlar? Şu an molt döneminde. O yüzden. Başka ben sana ne öğretmiştim ama ben ne unuttum. Onu öğretmedim ki. Bak. Yaramaz. Yaramaz ya. Başka? Başka yok mu? Ben sana ablamı öğreteyim. Bak, kalemi al. Bir şeyle bir ısır. Yere mi at dedik? Kalem. Oğlum ben sana bunu öğretmiştim ya. Niye böyle yapıyorsun? Al şimdi bunu. Hayır bak, yavaş bekle. Yavaş. Yavaş. Isırma. Hii. Ay, çok ayıp. Kırdın mı? Tam yok, kalem olmaz. Silgiyi al, silgiyi. Bırak, aferin, al. Bekle, bırak. <laughs> Oğlum yavaş bırak al. Her şeyi pat diye bir yere bırakıyor ya. Bravo. Aferin. Sana ne öğretmişim lan başka? Tuvalet kağıdı al. Sen bunu şimdi kemin ben biliyorum. Sen bırak elini. Bunu şu an dur bakayım. Yanlış bu. Dur ben sana vereceğim, dur.
Dur. Dur dur dur, bekle bekle. Yaramaz eşek. Al şeyi. Bırak. Bırak. Aferin. Bir daha. Tut. Isır. Bak <gasps> mikrofon olmaz. Hayır. Bırak. Bravo. Aferin. Dur. Hayır. Dur oğlum. Dur hayır bekle. Bekle. Al. Bırak. Lan yavaş. Evet <laughs> arkadaşlar. Öyle pek fazla bir şey yapısı yok. Bugün o yüzden videoyu burada bir kısa kesiyorum. Bu kadar arkadaşlar bugünkü videomuz. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.